Bir şey mi var lan? He? Bir şey mi var? Yok hadi ne var? Bir şey yok değil mi? He?
Dayı, yanlış anlaşıldı.
Yok yok hadi yok.
Bunlar pankartlara konuşunca bizim burada zannetti şey yani.
Tamam tamam arkadaşlar.
Tamam Metin. Hadi geçin bakayım hadi şöyle pankart ondaymış. Hadi onda hadi. Hadi köşeye hadi. Hadi. Herkes kendi metrekaresinde oturacak. Hadi anam hadi. Hadi.
Isırırım ha, hepinizi ısırırım ha bugün.
Öyle avanta yok, gezmek yok. Bitti. O devir kalktı. Hadi anam. Hadi kardeş hadi.
Hepinizi ısırırım valla.
Ne oluyor?
Tamam hadi hadi.
Ederim hepinizi.
Hadi kardeş hadi hadi. Yüzümüze sövün oğlum yüzümüze. Delikanlı olun yüzümüze sövün. Aa buradayız. Ne arkamızdan sövüyorsunuz?
Delirtmeyin lan!
Hepsi tırşık ya.
Tamam dön Kerem ya dön ya.
Çocuk onların hepsinin amına koyayım ya.
Dön. Burada sövecek birbirimizi.
Tamam hadi yürü.
Arkadaş bunlar çok çocuk.
Olmadığımız ortamda küfür serbest. Şimdi arkanı dön git. Olacağı bu.
Ramazan dinle.
Oğlum takımın adını değiştirin lan. Adana'ya yakışmıyorsunuz gerçekten.
Tamam hadi yürü. Tamam. Tamam hadi yürü. Hadi.
Tamam Mehmet abi. Hadi boşalt boşalt. Hadi yürü.
Bu çocuklara küfür ettirenler kim ya?
Ya he işte yazık size yazık. Size bir şey yok ki. Sizin başınıza yazık.
Size acım yok ha. Size küfür ettirenlere acı yok.
Siz de ona uyuyorsunuz kendinize bak. Lan oğlum gözünüzü sikeyim sizin. Ey kafanızı döndürün.
Hadi.
Demirspor turuncu portakalların maçı varmış. Portakal soyulacakmış. Adına oturacak. Hamam maçı.
Metin. Haydi.
Hadi Mert.
Ya ya adam hadi daha ne diyeceksin ki daha bunu?
Kaportayı kafaya da. Tamam abi bir şey yok.
Yok daha yok.
Her saat başı bir yoklama. Her saat başı bir yoklama.